HEPA filtre nedir? HEPA filtreler, yüksek verimli partikül hava veya yüksek verimli partikül filtresi olarak da geçmektedir. HEPA filtreleri, rastgele dizilmiş liflerden oluşan bir keçeden oluşur. İnce toz parçacıklarını yakalayabilen bir filtre türüdür. Çoğu HEPA filtreleri, 0,3 mikrometre çapındaki havadaki partiküllerin en az %99,97'sini temizler. Filtreler verimliliklerine göre sınıflandırılır. Verimlilik, havadaki toplam parçaların filtreden geçtikten sonra, filtreyi terk eden hava içerisindeki parça sayısına göre hesaplanır. Örneğin, H13 filtresinden geçebilecek maksimum parçacık sayısı, 100.000 parçacıkta 50'dir. H14 filtresinden geçebilecek maksimum parçacık sayısı ise, 100.000 parçacıkta 5'tir. H13 sınıfı HEPA filtre için minimum verimlilik %99,95, H14 sınıfı HEPA filtreler için minimum verimlilik ise %99,995'tir.